Sonic terk edilmiş. Durum ciddi arkadaşlar, çünkü Sonic'in terk edildiğini, bir çöpe atılır gibi yolun ortasına atıldığını gördüm. Hayır, nereden gördüyse anladın mı? YouTube'da gördün. Ne, sanki yolun ortasında şaka bir yana YouTube'daki yapay zeka ile yapılmış Sonic karakterinin terk edilme videolarını izleyeceğiz. Abandoned bunun diğer karakterlerle olan halleri var. Onları da izlemek isterseniz video alabildiğince like atın. O zaman abone olsanız ve like attıysanız hadi gelin başlayalım. Evet, izlediğimiz kanal açıklamada var. Aha, başladık abi. Etrafta garip garip şeyler var ha. Böyle Sonic işaretleri. Bak, kameramı nereye alsam ki kardeşim, her yer sıkıntı.
We find Sonic in the jungle.
Bak, kamerayı şuraya alırım.
He is covered in spider webs.
Bakın görüyorsunuz arkadaşlar. Şurada Sonic şeyi var üstte.
Poor Sonic looks very dirty and tired.
Ne diyor? Zavallı Sonic bayağı kirli ve pis ve yorulmuş gözüküyor. Adama sövdün kanka, ne yaptın? Bakın arkadaşlar, sanki bir oyun oynuyormuş gibi.
Shadow is hiding in the dark.
Aa, Shadow da var.
He looks very angry and scared.
Shadow bayağı sinirli gözüküyor.
Do you think he is a hero or a villain?
Aha, Sonic sakin ol Shadow.
Let's follow the river. The water sounds so nice.
Tam buradan devam edelim. Suyun sesi bayağı güzel.
Silver is sitting by the water.
Silver oturuyor suyun kenarında.
We give him a Sonic energy bar to help him.
Ona Sonic enerji barı verelim. Böyle bir şey mi var abi, o ne?
Subscribe if you like Silver.
Aha, abone olun diğer Silver. Ben Silver karakterini bilmiyorum.
We walk on a bridge and see many rings. I want to collect them all.
Aha, bir sürü halka görüyorum, onları alalım diyor. Silver karakteri var mı gerçekten Sonic, yoksa fan-made bir karakter mi? Bunu şu an bu sürekli edip yorumlara yazar mısınız arkadaşlar? O Robotnik.
We see an old Eggman in the ruins.
Robotnik değil mi bu?
He has a very long mustache.
Eski Eggman diyor. Bayağı uzun bir bıyığı var diyor.
He looks like he needs a long nap.
Uzun bir uykuya ihtiyacı varmış gibi gözüküyor.
The path is full of broken pieces. Be careful where you step.
Kanalın sahibi açıklamadı bu arada, videonun sahibi. Aha, bu kim? Bu kim abi?
Big the Cat is hurt. We put a cute Sonic Band-Aid on his tummy.
Big the Cat. Ha, bandaj koyduk, okey.
He feels much better now.
Aha, artık daha iyi hissediyor. Lan canlandı, kaç.
It is raining now.
Kaç.
The jungle looks very spooky in the dark.
Yağmur yağıyor şu anda. Ve bu orman bayağı korkunç gözüküyor bu karanlıkta. Oğlum ne oluyor şu an? O bu kim?
Watch out. It is the Werehog Sonic.
Werehog Sonic.
He has big teeth and long hair.
Bunlar gerçek Sonic'ler mi? Hani gerçekten Sonic evreninde olan Sonic'ler mi?
He is very loud.
Yoksa fanmade falanlar mı yani? Onu bir yazar mısınız arkadaşlar? Bir de Eggman'le Robotnik aynı kişi değil mi?
Metal Sonic is hanging from the trees.
Metal Sonic. Ağaçta sallanıyor.
He has sparks coming out of his body.
Vücudundan parıltılar çıkıyor.
He looks like a broken toy.
Kırık bir bozuk bir oyuncağa benziyor. Aha, canlandı. Ha, geri gitti. <laughs> Bu kim?
This Sonic looks very strange.
Bu Sonic bayağı garip gözüküyor.
He has huge eyes like a lizard.
Devasa gözleri var. Sanki bir kertenkele gibi.
It is a very funny and weird face.
Komik ve garip bir yüzü var. Oğlum ne oluyor şu an?
We go inside a dark stone temple.
İçeri gidiyoruz, tamam.
It is very quiet here.
Oha. Burası bayağı sessiz. Evet, bayağı sessiz hatta.
A giant robot named Omega jumps down.
Aha, dev robot. Omega isminde dev robot geldi.
He is made of heavy metal.
Kalın metalden yapılma. Aha. Bozuldu lan. Kanka ben iyi biriyim, dur.
Click the like button.
If you love robots.
Robotları seviyorsanız like tuşuna basın. Evet, siz de like tuşuna basın. <laughs> Tamam, buradan devam ediyoruz aga. Bu kim? B Sonic mi?
Charmy is a small bee boy.
Charmy. Aa.
He is sitting on the ground with his goggles.
Yerde oturuyor.
He looks very realistic and fuzzy.
Gözlükleriyle. Bayağı gerçekçi duruyor. Arkadaşlar bunlar bana lütfen bunları yazın. Bunlar gerçek Sonic serisinden mi yoksa fan karakterler? Mesela ben bunu bilmiyorum.
Cream the Rabbit is here with her small friend, Cheese.
Cream Rabbit kim abi? Filmde yoktu bunun. Bir detone olduk.
They are very dusty, but still very cute.
Çok kötü bir detone olduk. <laughs> Filmde yoktu bunlar arkadaşlar. Ben her videoda bir istisnasız detone oluyorum ya.
Vector is a big green crocodile.
Aha, Vector.
He is wearing his cool headphones.
Victor Osimhen. Aha, havalı kulaklarını takıyor diyor.
He looks very tough and strong.
Bayağı güçlü ve kaba duruyor. Ağır duruyor. Hala birazcık hastayım bu arada. O iyileşmeye çalışıyorum. Aha.
Amy Rose is sitting alone in a dark hallway.
Amy Rose. Burada yalnız oturuyor koridorun başında. Abi ne kadar hırpalanmışlar.
She looks a bit sad and messy.
Kim yendi bunları? Thanos Manos mu geldi aga? Parmak mı şıklattı, bu ne ya? Şey, Tails.
We finally found Tails. He has very soft orange fur.
Tails. Ama bak ezberliyorum arkadaşlar.
He looks like a real fox from a movie.
Sonic evrenini yavaş yavaş öğreniyorum. Ben bu filmi izledim, oradan biliyorum. Aha. Filmdekinin aynısı. Bu kim abi? Mesela bu filmde yoktu bu abla.
Blaze is sitting against a stone wall.
İsmi ne bu ablanın?
He has purple fur and looks very calm.
Aha. Bayağı sakin duruyor. Oğlum üstü örümcek ağı toplamış, ne sakini ya. Aa, Knuckles. Knuckles bayağı sinirli duruyor.
Knuckles is in a dark room. He shows us his big fists.
Knuckles karanlık odada. Aha. Büyük yumruklarını kullanarak ağları attı.
He is ready to fight anyone.
Herkese herhangi biriyle dövüşmek için hazır. Aga sakin.
Who is your favorite character?
Sizin favori karakteriniz kim?
Tell us in the comments.
Bize söyleyin yorumda. Evet. Siz de söyleyin.
We find a wooden ladder.
Benim en sevdiğim karakter Sonic olabilir.
Let's climb up to the secret room.
Ya da Knuckles abi.
Espio is hiding in a cave with blue crystals.
Aha, Espio saklanıyor. Metal Sonic'i de seviyorum ben.
He has a big yellow horn on his head.
Oha. Kocaman sarı bir şeyi var diyor. Boynuzu var diyor.
We walk through an old factory. There are many pipes and machines.
Aha. Etrafta bayağı eski makine ve boruların olduğu bir eski şeyden geçiyoruz şu an. Fabrika.
Eggman is sitting on the floor.
Eggman. Yerde. Abi Robotnik değilmiş ya.
He looks very tired after a long day.
Doktor Robotnik bu adam olmuyor mu? Niye Eggman diyorlar? Aynı isim mi? Aynı kişi mi?
Now I am walking outside.
Robotnik yoksa Eggman'in ismi mi işte? O da olabilir.
Watch out for all these broken rocks and old walls.
<laughs> Abi bu adam filmi nasıl izledi? Aha bu kim?
Look, it's Marine hiding under a big stone.
Marine.
He looks very scary when he wakes up.
Marine büyük bir taşın altında saklanıyor. Uyandığında bayağı korkacağına eminim. Elledik bir sevdik kanka. <laughs> Aha.
Found Mighty hanging from a gold ring. She looks like an old dusty toy.
Mighty kim lan? Bu kim? Eski bir oyuncağa benziyor. Bu arada kalite malite efsane gerçekçi ya. Feci gel, sanki bir oyun oynuyormuş gibi değil mi şu an?
It's a Ray.
Bu kim? Ray.
He looks very sad and has Spider webs on him.
Abi sen kimsin? Ya bu adamlar kim ya? Sonic'in o şey mi? Zümrütlerdeki Sonic'ler falan bu ne? Bu kim?
Whoa, look at this water monster.
Su canavarına bakın.
Chaos looks like blue jelly with big green eyes.
Chaos. Oha, bunun ismi Chaos mu? Chaos mu? Sonic'in yenisi gelsin ya. Aha.
I see Tikal sitting by a big temple.
Tikal. Allah aşkına arkadaşlar, bunlar gerçek Sonic'te var mı yani?
She looks very lonely in the rain.
Sonic'in evreninde bunlar var mı? Sonic'in evreninde bunlar varsa filmde yoklar. Ben filme görüyorum ya. Bu kim mesela?
Here is Jet the Hawk.
Opium Bird mi kardeşim bu?
He has very long, messy green feathers on his face.
Jet the Hawk. Oha. Abi adamın gözünü ışık tutuyoruz. Adam rahatsız oluyor şu an bak. <laughs> Daha da tutuyoruz. Biz de eşeğiz herhalde. <laughs> Sinirlendi bize. Sakin ol aga.
Wave is sitting on her hoverboard.
Aha.
She is covered in sticky spider webs.
Wave kaykayında oturuyor diyor. Örümcek ağları toplamış üstü. Abi ne oluyor lan? Tam devam edelim aga. Abi aynı oyun ekranı gibi değil mi ya?
I see a green duck named Bean.
Yeşil bir ördek görüyorum.
He looks very wild and messy sitting in the dirt.
Bunlar bence Sonic evreninde olamaz ya. Baksana tiplere. Bence bu adam kendisi yapmış bu tipleri. Değil mi arkadaşlar?
Storm, the albatross, is sitting under a large tree.
Storm. Albatros.
He looks very tired and heavy.
Büyük ağacın altında yorgun bir şekilde, yorgun ve ağır bir şekilde oturuyor. Bu kim abi? Tilki.
Fang has a purple hat and big sharp teeth.
Fang. Purple hat mi? Abi şapkası mor değil öncelikle.
He looks like a scary cowboy.
Cowboymuş bu. Bu kim abi?
I found Sally sitting on the ground.
Sally. Ya ben araştıracağım bu videodan sonra.
She's very messy in the rain and dirt.
Bunlar gerçekten Sonic'te var mı ya? Merhaba. <laughs> <laughs> Benim en sevdiğim karakter değişti arkadaşlar. Lan bu kim? Dayı sen nereden çıktın? Dayı sen kimsin? Çok korkunç duruyorsun bak. Çok korkunç duruyorsun bak. Bu karakterlerden birkaçını mesela Sonic'in yeni filminde görebilecek mi?
Oh no, monster with red eyes and sharp teeth.
O canavar! Kırmızı gözlere sahip olan ve sivri dişleri olan bir canavar. Sonic'e dönüştü lan. Taş canavarı oldu.
He looks like dark broken glass. I need to run.
Koşmam lazım. Koş abi. Koş abi, koş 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 koş.
I found Honey the cat. She has a lot of golden rings on her head.
Honey the Cat. Yemin ederim Poppy Playtime yeni karakterlerin isimleri gibi işte. Catnap. FNAF karakteri gibi. Chica the Chicken, Bonnie the Bunny, Foxy the Pirate falan, böyle bu tarz isimlere benziyorlar abi. Bu kim?
It is Mina.
Mina.
She is holding a very cute red balloon.
Mina mı? Ve evet. Bu kadardı. Shin Sonic falan göremedik ama.
Which character was your Favorite?
En sevdiğiniz karakter hangisi yorumlara yazın.
Tell me in the comments and subscribe for more adventures.
Evet arkadaşlar, bunun devamı var. İsterseniz devamını izleyebiliriz. Bu kanaldan izledik. Yorumlarda açıklamaya bırakırım zaten. Bunun farklı farklı halleri var. İzlemek isterseniz yazın yani. 6000 like bekliyorum. Her neyse, videolar böyleydi. Sonic bayağı içinden geçilmiş aga. Abone olmayı, like unutmayın. Yandaki videoları kesinlikle şuradaki video vlog videosu algoritmada aşağıda kalan videolardan biri ve çok komik bir video. Gidin bu videodan sonra hemen bence bu vlogu izleyin abi. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Buradaki videoyu tıklayın ve görüşürüz. Bay bay.